Paralel kenarımız verilmiş. Açılar var. Bizden x'i istiyor. Şimdi arkadaşlar paralel kenarda açı diye bir konu yoktur. Hatırlarsanız bunu yamukta da bahsetmiştim. Yamukta açı, paralel kenarda açı, dikdörtgende açı, karede açı, bunlar yok arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Eğer sizin doğruda açılarınız iyi ise, üçgende açıları biliyorsanız zaten bunları çözersiniz. Yani ben bu soruyu alıp doğruda açılara da koysam rahatlıkla çözebilirsiniz. Hiç paralel kenar bilgisine falan gerek yok. Sadece neyi bileceğiz paralel kenarda? Adından da belli. Karşılıklı kenarlar paralel. E o zaman burada bir tane M kuralı var, bakın görüyor musunuz? Ha, M kuralını yakaladık mı? Soru bitti. Buru, bitti. yüz kırk. Burası kaç? kırk. E, M kuralı neydi özellik hatırlayın. Bu vatandaşla bu vatandaşın toplamı ortaya mı veriyordu? Ha, kırk, yirmi beş, altmış beş. X altmış beş, cevabımız B şıkkı. Paralel kenar eşitlikleri vermiş. elli var, bizden alfa istiyor. Hatırlıyor musunuz? Size hep şöyle bir şey diyorduk. İki doğru parçası birbirine eşitse mutlaka tepe noktalarında ortaklık olması lazım değil mi? Yoksa bu arkadaş bunu eşitmiş ya da ne bileyim bu arkadaş bunu eşitmiş, hiçbir işe yaramaz. Mutlaka eşit doğrular tepe noktasında ortak olmalı. Şimdi bakıyoruz, E C A D'ye eşit. Hiçbir işe yaramaz bu. Ne yapacaksınız? Bunu işe yarar hale getireceğiz. Paralel kenarda biz biliyoruz ki karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit. O zaman A D iki çizgi ise B D de iki çizgi, işte bahsettiğim şey. Eşit iki doğru parçası, C de ortak. Soru bitti. İkizkenar üçgen, tepe elli. yüz seksenden elli çıkar yüz otuz, ikiye böl altmış beş, altmış beş. Peki burası elli derece ise burası yüz otuz derece değil mi? Şu C kuralı değil mi? Ha, altmış beşi buradaysa alfa ne kaldı? yüz otuz eksi altmış beş, yani yine altmış beş. Aradığımız cevap D şıkkı. Paralel kenar A E B C'ye eşit. Bakın bahsettiğimiz şey. Size her zaman diyorduk, iki doğru parçası birbirine eşitse böyle kesişmelerinin hiçbir faydası olmaz. Şu vaziyette A E B C'ye eşitmiş, hiçbir anlamı yok. Hiçbir işe yaramaz. Ne yapacağız? Başka bir eşitliğe gitmemiz lazım. E biz biliyoruz ki paralel kenarda karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit. O zaman ben B C'nin A D'ye eşit olduğunu gösterirsem, ha şimdi bakın artık şunu silelim. Ne oldu? A E A D'ye paralel oldu. İkizkenar geldi. Biz bunu kullanacağız değil mi? yüzü otuzu vermiş. Bizden B A E. Şuradaki minik açı istiyor.
Şimdi şurası yüz derece ise burası kaç derece arkadaşlar? seksen. Neydi o? Şu C kuralı değil mi? Bu vatandaşla bu vatandaşın toplamı her daim yüz seksen derece. O zaman burası yüz, burası seksen, otuz buradaysa buraya ne kaldı? elli. E, ikizkenar buraya elli ise burada elli. elli elli yüz, burası ne oldu? seksen. Peki burası yüz ise karşı da yüzdü değil mi? seksen buradaysa o minik yere ne kaldı? yirmi. Aradığımız cevap D şıkkı. Paralel kenar açıortay oran vermiş. E C'ye K dersek D E iki K. E C ile B C'nin toplamı dokuz. Bizden çevreyi istiyor. Şimdi hatırlarsanız size bir sır verdik çok çok uzun zaman önce. Neydi o? Bir soruda hem açıortay hem de paralellik varsa orada kesin ikiz kenar vardı. E burada da var o zaman. Nasıl olacak o iş? Bakın buraya alfa alfa dedik mi? Z'yi takip edin. O zaman buradan olacak alfa. Ha, alfa alfa Z kuralı. E, alfa alfa ikizkenar oldu. Mutlaka açıortay artı paralellik eşittir ikizkenar. Şaşmaz bu. Şimdi D E iki K ise o zaman A D de ne oldu? iki K. Yani B C de iki K. E ne demişti bana? E C yani K ile B C yani iki K. Ha, K ile iki K'nın toplamı dokuzmuş. O zaman buradan üç K dokuzdan K kaç geldi arkadaşlar? üç. O zaman burası altı. Burası dokuz. Ne istiyor benden? Çevre. altı, dokuz daha on beş. Bir on beş de burada var. otuz. Cevabımız E şıkkı. A B C D paralel kenar. Açıortaylar verilmiş. sekiz on sekiz bizden A D'yi istiyor. Ne diyorduk her zaman? Paralel kenarda köşeden çıkan açıortay görürseniz orada ikiz kenar var. Onu yakalayın değil mi? Şimdi burada da öyle yapacağız bakın. Şuraya alfa alfa diyelim. Z'yi görüyorsunuz. O zaman bura alfa ise buradan olacak alfa. İşte ikizkenarı yakaladık. O zaman F C'ye x dersek alfanın karşısı sekiz artı x'e, burası da gene alfanın karşısı ne olacak? sekiz artı x. E şimdi B C sekiz artı x olunca otomatikman A D de sekiz artı x olacak. E orada A köşesinden de bir açıortay gelmiş. Hemen oraya da beta beta diyelim. Oradaki ikizkenarı da yakalayalım. Z'yi görüyorsunuz gene. O zaman burası B ise buradan olacak arkadaşlar B. Ha, B, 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 şey, beta beta ikizkenar. O zaman burası sekiz artı x. Burada sekiz artı x. E sekizi buradaysa buraya ne kaldı? X. Şimdi görüyorsunuz. Burası on sekiz değil mi? E sekiz artı iki x eşittir on sekizden at bu yavruyu bu tarafa. iki x eşittir on. X eşittir beş. Bizden nereye istiyor? A D'yi. Yani sekiz artı x'i. sekiz beş daha on üç. Cevabımız B şıkkı. Sorumuzu çözmeden önce size bir hatır yapalım.
Neyi hatırlatacağız? Yamukta bir şey öğrenmiştik biz. Bir yamukta şu köşeden açıortay gelir. Bu köşeden açıortay gelirse ikisinin arası kaç dereceydi? doksan derece. Peki bu doksan derecenin olduğu köşeden de bir paralel çizersek ne oluyordu arkadaşlar? Muhteşem üçlü. Umarım hatırladınız. Şimdi e, paralel kenarda bir yamuk olduğu için aynı özellik burada da geçerli. Bakın köşeden açıortay gelmiş. Köşeden açıortay gelmiş. O zaman burası doksan derece. Aynı şekilde bakın açıortay, açıortay, o zaman burası doksan derece. E, E F arkadaşlar ne oldu şimdi? Bu tabana paralel oldu mu? Çünkü aynısı simetri. O zaman ben bunu uzatırsam muhteşem üçlü üç, üç, üç. E, ben bunu uzatırsam muhteşem üçlü üç, üç, üç. Paralel kenarda karşılıklı kenarlar birbirine eşit. D C altı ise A B de altı. Dolayısıyla aynı şey burada da geçer. E o zaman burası on ise burada on. üç, üç, altı buradaysa F E'ye dört. Aradığımız cevap D şıkkı. Paralel kenar A D'nin E F'ye paralel olduğunu söylemiş. Dikkat. üçü on iki vermiş. Açıortaylar var. Bizden çevreyi istiyor. Kuralı hatırladınız değil mi? Yamukta söylemiştik hani. Neydi o? Buradan açıortay geldi. Buradan açıortay geldi. İkisinin arası kaç dereceydi? doksan derece. Sebebi çok basitti değil mi? A A diyorduk. B B diyorduk. iki A artı iki B yüz seksen ise A artı B doksan. Peki bundan daha önemli bir özellik barındırıyordu bu soru. Neydi o? O doksanın olduğu köşeden paraleli uzatırsanız muhteşem üçlü değil mi? altı, altı, altı. Ha, bura şimdi oldu mu size dokuz? O zaman burada kaç olacak? dokuz. Çevre istiyor. on iki, dokuz daha yirmi bir. iki ile çarp kırk iki. Cevabımız D şıkkı. Paralel kenar şeklinde bir kağıt A köşesinden D F boyunca C köşesinden E B boyunca katlandığında aşağıdaki şekil oluşuyormuş. Burada gösterildiği gibi kırkı otuzu vermiş. Bizden x'i istiyor. Şimdi arkadaşlar katlama sorularında ne yapıyorduk? Şu katlanmış şekil var ya, orijinalini bir önce oluşturuyorduk. Soruyu burada çözüyorduk değil mi? E hadi yapalım orijinalini. Şöyle uzattım. C köşesi buraya geldi. B buraya geldi. Aynı şekilde bunu şöyle uzattık. Bu da buraya geldi. İşte ne yaptık? Orijinalini oluşturduk. Mutlaka katlanmış sorularda, katlama sorularında o katlanmış şeklin üzerine bir orijinali oluşturun. Pekala. Sonra şurada bir güzellik var. Bakın yakalayabildiniz mi? Paralel kenar ya bu. Paralellik var. O zaman doğruda açılar var. Nerede? Bakın şurada bir M kuralı var. Kırmızıyla gösteriyorum. Gördünüz mü?
O zaman bu M kuralını uygulayarak ben sanki şu aradaki açıyı bulabilirim. Neydi M kuralında özellik? Bu kırk ile otuzun toplamı bize bu arayı veriyordu. kırk, otuz, yetmiş. O zaman bura ne oldu? yetmiş. Peki bu C üssü yetmiş derece ise bu C köşesi de yetmiş derece olmaz mı? Ne diyorduk size? Katlanmış şeklin üzerinde orijinalini çizin ve sonra şunu unutmayın. Bir şekli katladığınızda açının ölçüsü, kenarın uzunluğu, bölgenin alanı değişmez diyorduk. O zaman C üssü yetmiş derece ise demek ki C de kaç olacak? yetmiş. E hatırlayınız, paralel kenarda karşılıklı açılar birbirine eşit. O zaman burası yetmiş ise burada yetmiş. Peki A köşesi katlandığında A üssüne gelmiyor mu? O zaman burada kaç olacak? yetmiş. Ha, zaten orası x değil mi? Demek ki x yetmiş. Cevabımız C şıkkı.